Ee, ormandakinin iyi bir oyuncu olduğunu biliyorum. X P'tekinin iyi bir oyuncu olduğunu biliyorum. Gönlüm rahat o konuda. Rahat rahat
Kupa Hako'nun en iyi ve tek arkadaşıdır.
kıçımı sallayarak gezebilirim haritada. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> O yüzden şimdiden elinize sağlık.
Ejder'in oğlu geri döndü.
Şimdi dokuzuncu oyunu oynuyoruz.
Düşman kahraman seçiyor.
Bu karakter ne lan? İlk defa gördüm. Ne bu? Kalea. Ha, az önceki o cam basan karakterdi değil mi? Nefret etti de o bana ya var ya. Her neyse tamam. Bir Kalea'mız var. Şöyle bir genel bir bakış açalım. Sen yine Zilong'sun.
Büyüm de hırçın rüzgarlar gibi özgür.
Göreceğiz şimdi. Göreceğiz. Hmm, bu ne? Bunu bilmiyorum. Karşımızda Vale var.
Para kaldırmaya var mısın evlat?
Alpha var. Van Van var.
Kahraman seçiyor.
Abi Van Van'ı kesmesi çok keyifli oluyor biliyorsunuz değil mi? Biliyor musunuz bilmiyorum da. Zıplaya zıplaya kaçıyor ya böyle vura vura. Ya onu tutup böyle kesmek insana müthiş bir zevk veriyor yani. Hani bir şeyler başardığınızı hissediyorsunuz. Eğer iyi kaçabiliyorsa bu arada yani. İyi kaçabiliyorsa.
Göklerin bahşettiği taç ile bütün devranları devirecek.
Karşıda Alpha var. Bu sıkıntılı bir karakter, ölmüyor. Alpha Dyrroth. İki tane solo tank aldılar. Sıkıntı ha. Red benim tarafımdaysa gelirim. Ama benim tarafımda değilse çok vakit kaybederim ben. Bir bakalım, bir başlasın. Tamam, bendeyse sorun yok. Hallederiz. Şuradan bir dört skill'e geçeyim. Evet. Rakiplerimiz dişli. Ee, yani bir T F'de Team Fight'ta Vale hepimizi toplarsa, One One arkadan tokatlarsa bizi, Alpha ile Dyrroth da üstümüze zıplarsa, üstüne bir de Franco da kaçanları tutmaya çalışırsa abi paketiz yani. Bizim takımda Allah'a emanet.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ne denk gelirse o olacak yani.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Red bende kalmadı oğlum. Ama geleceğim. Bir tane vurup gideceğim hemen.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Çünkü beni çok düşürürsün sen yani burada. Bir de çok kalabalığız lan. Bu kadar kalabalık olmaya gerek var mıydı? <clears throat> Bak adam midde oynuyor. Tankla. Bizi teke tek bıraktı ha. Severim. Severim. iki A D C teke tek versus. Sarar. Selam.
Oyun Henüz bitmedi.
Ama bak anlaşmamız böyle değildi. Çakallık peşindesiniz ya. Çakallık peşindesiniz. Öleceğim. İlk kan oluyordum az daha. Şunu keseyim de base atayım bari. Bu bebe gene çekecek beni.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Yok, bizim piklerimiz kötü zaten. Allah'a emanet girdik dedim ya oyunun başında. Xantarex. Yani Allah'a <laughs> emanet girdik. Yani karşı taraf iki solo tank karakter oynuyor. İyi karakterler yani. Hem savunma hem saldırıda iyiler. Biz biraz palyaço gibi kaldık. Aramızdan birini kule altı yapmaya çalışacak o. Şu minyonu bitirirsem hızlıca. Kule altı mı diyorsun? Kule altı keseriz. Yakaladım, bunu da yakaladım. Buna da oyna. Öldü o.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldür lan. Lan kaçırma onu lan.
Geri çekil.
Benim hatam ya.
Arkadaşın katledildi.
Biliyor musun? Dört kupayı taşımak kolay bir iş değil.
Tamamen benim hatam. Devam edebilirdim orada. Ama kili bıraktım şey alsın diye.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Orman alsın diye de.
Katledildi.
Neyse. Kaybımız bu olsun.
Bu insanlar çok sıkıcı. Popol'la uğraşma.
Franco'yu çökerttim.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Franco'nun canını bitirdim ya.
Düşman katledildi. Düşman
Çok iyi oldu bu.
takımın kaplumbağayı katletti.
Çok iyi oldu bu ya. Çok güzel bir ite geldi bize. İyi oldu. Gidişatımız kötü değil. Gayet iyiyiz bence şu anda. Şu kuleyi açarsam daha güzel olacak. Açabilir miyim? Açamam.
Neden çıkıyorsun?
Çekecek misin beni? Çekemezsin beni. Açtım çünkü. Şunu alayım. Buradan bir redine gideceğim onun. Müsait olursan bir gel. Küçük bir pik atalım buraya. Burada redi gel. Bana bırakırsan güzel olur ama alabilirsin de. Alfa'ya vur. Alfa'ya vur. Alfa, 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 alfa. Öldü bu. Bunu öldür. Çok güzel. Gelene de vur. Gelene de vur. Gelene vur. Gelene vur. Gelene vur. Vur, vur, vur. Kes onu. Kes, kes, kes. Bırakma, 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 bırakma. İyi, iyi, güzel. Tamam, tamam. Bizde kalmadı değil mi Red? Sende mi kaldı? Güzel olmuş. Çık oradan.
Zilong sen ne yapıyorsun lan orada? İyi mi keyfin?
Aa, sana yapacağım şakalar
Şu kuleyi açacağım bir tur. Hı, açılmıyor.
Kule katledildi.
bitiyor.
dört, üç ultim yokken giremem oraya. Korkarım şu anda. Geldim. Girerim. Şimdi girerim. Şimdi her yere girerim. Çok güzel. Temiz bir oyun. Franco.
Arkadaşın katledildi.
Yoluma neden çıkıyorsun?
Ne oldu lan? Kesti mi?
Düşman katledildi.
<laughs> O da sana base işareti yapıyordu. Keseceğim onu, bekle. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Ha, kestim.
Biliyor musun? Dört dolayı zafere taşımak zor.
Tamam. Hakkını aldım. Tamam mı?
Popo'la uğraşma.
Şu mavisini alırsam karşı ormanı bir tık daha düşürürüm. Düşürdüm.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Güzel oldu bu. Kaplumbağayı kaçırmayalım, tamam mı?
Tamam.
Vale burada.
Takımın bir kule yıktı.
Takım burada. Hazırda bekliyorlar. Çok e, kritik bir an burası. E, çok taktiksel oynamamız lazım. Ben keserim bunu.
Atıl kurt.
Sen git saldır, ben keserim bunu. Bu tarafa gelmesinler. Tamam, yapıştır. Arkalarından giriyorum. Arkalarından dönüyorum.
Katledildi.
Devam et.
Ezip geçti.
Çok güzel. Çok temiz bir oyun bu. Kule altı girdim.
İki de iki.
Paket. Öldüm buna ama. Buna yapabileceğim bir şey yok.
Beni
Zilong o da sende oğlum. O da sende. İki kişisiniz orada.
sana bunu
İki kişisiniz. Zıplat onu orada. Zıplat, öldürtme adama. Adamı öldürtme. Heh.
Katil.
Aferin lan sana.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Harika.
Tamam, dağılın oradan, dağılın. Kill vermeyin.
Yemek zamanı kupa.
Kesemezsin ki oğlum. Alfa lan o. O kadar da uzun boylu değil yani. Ne dersin?
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Rakibin redine kayabiliriz.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Beni burada kesebilirler. Burada bekliyor olabilirler. Bak dediğim gibi. Burada bekliyorlar.
Geri çekil.
Komik olan nedir? Ben Kuzey Diyarı'ndaki en cesur çocuğum.
Köpeğimi paket ettiler.
Onlar bizden çok etkilenecekler.
Geri çekil.
Değil mi?
Geri çekilin oğlum. Ne yapıyorsunuz lan orada?
Okul kana susamış.
Aa.
Kuleniz yıkıldı.
Bu insanlar çok... Popo'yla uğraşma.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Gayet iyi gidiyoruz. Oldukça öndeyiz. Ve öldüm sanırım. Hop şunu kaçarsam belki keserim. Keser miyim seni? Kesemem herhalde.
Arkadaşın katledildin.
Kesemem. Dyrroth normaldir.
Takımın bir kule yıktı.
Bu arada az önceki ölmemin sebebi tamamen rahatlığımdan arkadaşlar. Yani şey değil. Denedim yani. Normalde denemezdim. Aynen keyfi yani. Normalde ölmezdim ona.
Komik olan nedir? Ben Kuzey Diyarı'ndaki en cesur çocuğum.
Ama arada bir böyle deneme yapmak lazım. İntikam alacağız. Gel Dyrroth'a. Gel Dyrroth'a. İntikam, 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 intikam. Yapıştır.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
İntikam, intikam, intikam.
Uğraşma.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Vardı. Sen buradan oyna. Rakibin mavisi çıktı muhtemelen.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Onu bir akıtalım. Kesmiş. Girme abi oraya. Orası çok tehlikeli. üç kişi. dört kişi. Hepsi orada onların, biliyor musun? Oyalayın onları, ben mid açayım.
Saldır!
Bacağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Yaptığım, kullandığım cümle çok saçma değil mi? Oyalayın onları. Ulan A D C'yim ben. Kapışmada olmam lazım normalde. Pusumu attım buraya. Yerse. Yerse pusum çok güzel abi şu anda.
Biliyor musun?
Van Van'ı bekliyorum.
Dört noktayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Yer mi? Veil de olur. Girin lan. Gir lan.
Popo'yla uğraşma.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Onu da keseriz. Açamadık. Gel Dyrroth'a. Gel Dyrroth'a. Önden gir ama. Benim önümden gir.
Çık. Öldük mü? Öldük.
Arkadaşın katledildi.
Ya ultisiz bu böyle bir hareket yapmamam lazım. Niye uyarmıyorsun oğlum? Ben ne dersem yapıyorsunuz. Manyak mısınız lan siz? Psikopatlar. İnsan bir, bir geri çekin atar. Ne bileyim. Ben sıçrayamadım ki, kaldım orada.
Düşman lordu katletti. Buraya kadar.
Yalnız düşman oynamaya başladı. Biraz uyanalım.
Onlar bizden çok etkilenecekler.
Baksana.
Seri katile bağladı.
Hani takım olarak oynamaya başladılar yani. Kaybedeceğiz anasını satayım.
Kupa, Popol'un
Sen aç kanka yukarıdan. Oha ya. Ta evimden çekti adam ya beni. Bunu öldürelim abi. Hak etti. Van Van'a bak. Kule altı beni kesti adam. Biraz fazla saldım ondan dolayı herhalde.
Kuleniz saldırı altında. İkide iki attı.
Zilong oradan kaçarsan seni yakalarlar. Ha, ha, soldan git soldan.
Yıkıldı.
Tamam, kaybediyoruz oyunu. Hadi biraz çeki düzen verelim kendimize. Ama bak orada seni kesebilirler. Orası kalabalık. Oradan çekil.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Yıkıldı.
Kaybediyoruz ha. Yani biz öldürme sayımız çok ama kulede onlar biraz daha
Saldırı altında.
ileride. Bak burayı oynasak yeriz buraya.
İnsanlar
Kuleniz yıkıldı.
Yiyemeyiz. Çok kalabalıklarmış. Girme. Oynadı mı? Arkadan Veil'ı tutman lazım o zaman.
Popol'la uğraş.
Yakaladım. Devam et. Bitir burayı.
İkide iki.
Çok güzel. Ama orta gitti. Ortaya açtı adam. Niye herkes burada ya?
Kuleniz yıkıldı.
Yemek zamanı Kupa.
Benim red'e ihtiyacım var. Seninkini de almak istemiyorum. Ama rakip de hiç kaçırmıyor redleri, onları, onları, şunları. Hiç bırakmıyor yani. İnsan bir iki tane bırakır. Unutur yani. Ben unuturdum lan.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Red'de bekleyeceğim. Yerse. One one.
Popol'la uğraşma.
Gel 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 bunu kes. Gel gel gel. Red'i kes çıkalım. Red'i kes çıkalım. Red'i kes çık.
Geri çekil.
Tamam. Güzel.
Tamam.
Lord'u kesmemiz lazım. Şimdi Lord çıktığında siz ön planda olacaksınız.
Dört numarayı zafere taşımak kolay bir iş.
Tamam mı? Önde tutacaksınız onları. Ben gidip hemen hızlı bir şekilde Lord'u keseceğim.
Aha Dyrroth. Abi yakala. Yakala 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 yakala. Dyrroth'u çıkart oyundan. Çok güzelsin. Aferin sana. Gel abi yukarı şimdi. Gel yukarı, gel yukarı, çok hızlı. Alabilirsin maviyi. Ananı öldürdüm yanlışlıkla. Abi yukarı fight başlatmanız lazım. Ranked kanka. Fight o Lord'a değil. Adamlara tamam, al alfayı buradan, çıktı alfa. Devam et. Hepsi çıktı. One Man'a dikkat et bir tek. Bir tek One Man'a dikkat.
İkide iki. Düşman katledildi.
Kaçtı. Tamam, kesin abi Lord'u. Geldim ben de.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Çok güzel oldu. Ben yukarı <laughs> bir tek <laughs> bir tek, bir tek Zilong görmüş. Zavallı.
Atıl kurt.
Evet evet. Şimdi bunun redini aldığımda güzel bir güç elde edeceğim.
Komik olan
Veil'ı yakalayabilir miyim?
Kuzey diyarındaki en Japon'la uğraşma.
Yakaladım. Yakalayamadım. Yakalayacak. Bu beni yakalayacak. Yakalayamadı. Kaçtım. Kaçtım kaçtım. Sorun yok. Sorun yok. Mavisini de aralım. Eritelim bunu burada. Dyrroth'u kestiniz. Çok güzel. Aferin size. Van Van burada. Van Van'ı teklesek aslında. Gerçi acelesi de yok ya. Yani kule açmaya oynayalım. Zaten yukarısı açılıyor kendiliğinden. Van Van'a ultiyle kitlemezsem ölmesi çok zor olacak. O yüzden orada bir tık taktiksel bir... Çünkü ulti açarsa birçoğumuza çok büyük zarar verebilir. Zaten iki solo karakter var karşımızda. Dyrroth'un ölümü güzel oldu. on saniyemiz var. Hemen bu kuleyi açıyorum ben. Çok ölmemeye çalışın orada. Tehlikeli bir kısımdasınız. Bu kuleyi açarım.
Uşağımın tadına bakmak istemiyorsan kıpırdama.
Açtım mı? Açamadım. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Sen kimi kovalıyorsun?
Uğraşma.
Oynar mıyız oraya bir? Oynar mıyız bir? Veil'ı yakaladım. Veil paket. Van Van'ı da yakalayacağım şimdi. Van Van da kaçamayacak. Gel kucağa kardeş. Aynen kardeş. Aynen kardeş. Sen ne istiyorsun? Gel sen de gel. Gel. Gel.
Gel ve beni
Takımın bir kule yıktı.
Ben seni de keserim burada. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Güç. It's a power. I'm powerful. Geri çekiliyor. Şu anda gücümün nirvanasındayım.
Takımın bir kule yıktı.
Adamların kulesi kalmadı artık. Fakirleştiler. Çok fakirler. Her taraflı fakirler yani şu an. Lord mu? Lord'u ben on saniyede keserim. Ultiyi açıp.
Onlar bizden çok etkilenecekler, değil mi?
Beni uyandırdı. <laughs> Oğlum hepimiz buradayız. <laughs> Çekilin. Mavini alsana. Almıyor mu? Dur ben alayım o zaman.
Atıl kurt!
Sende niye mavi var lan? Rakibi mi emiyorsun?
Katledildi.
Keselim hemen.
Popo'yla uğraşma!
Van Man'a gidelim mi? Ama yok ya, çok kalabalık var. Ölebiliriz orada. Bak Dyrroth aşağıdan oynuyor. Taktiksel oynamaya çalışıyor. Kule yiyecek. Dyrroth'u bitirelim. Ama saklandı şimdi. Bana denk gelirse öldürebilir. Ultim yok çünkü. Gel kafadan girsen ben yandan destek vereyim sana. Oha oğlum, tek attı adam ya. Yok yok yok.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Neyse en azından Lord bizde. Hani iyi tarafından bakalım yani. Ya burada oyunu çok kötü kaybedebilirdik. Ama hala kaybedebilir miyiz? otuz saniye var. Oğlum sen yanlış kişiye giriyorsun. Senin Van Man'ı tutman lazım. Sen gidiyorsun Vale'i Mail'i tutmaya çalışıyorsun. Van Man biterse Vale zaten çok fazla bir şey yapamaz. Adam zaten ultisini kullandı ilk etapta, bir öncekinde. Senin mutlak <laughs> mutlak noktan A D C yani.
Bu insanlar
Yani tek bir hatamızla oyun gidebilir. O yüzden biraz pusarak taktiksel oynayalım. Çok tehlikeli bir süreçteyiz şu anda.
yemek zamanı kupa.
Red'ini alayım mı? Dyrroth'u çıkartırsak eğer ee,
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Dyrroth'u çıkartırsak çok rahatlarız. Çünkü neden diyeceksin? Şundan dolayı. Geride dur. Geride dur. Çok ilerleme. Şundan dolayı iki tane solo defans ve atak karakteri var karşımızda yani.
Alfa ile Dyrroth ikisi bir olursa
Popo'la
yakalayamaz mıyız? Yakalasana bunu. Yakala bunu, kes bunu. Tamam çık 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 çık. Yakala yakala yakala. Alfa'yı yakala. Alfa'yı yakala. Van Van'ı yakala. Birini yakala. Tamam yakaladım. Kaçıyorum. Yardım. Ultim dönecek. Ultim dönecek. üç, iki, bir döndüm. Geldim. Vur. Vur, kestik bunu. Gel buna da. Bunu da kes. Lan be. Of.
Sana bunu ödeteceğim.
Kaybettik mi? Kaybeder miyiz? Yok, yetişemez. Oğlum bak her seferinde en dipte kaybediyoruz. yirminci dakikadayız. Epik lan burası, epik. Tamam mı? Karşımızdakiler çok iyi oynamıyor ama biz biraz fazla salıyoruz. Tamam mı? Biraz Azman mı? O ne lan? İlk defa gördüm bunu. Ha, Azman şey bildiğin Lord değil mi? Hmm. Harita değişmiş sadece. seksen stack. Görebiliyor musun ki onu? Abi çok taktiksel oynamamız lazım bu noktadan sonra. Çok sıkı yani bir, bir T F daha kaybedersek muhtemelen oyunu kaybedeceğiz. Ya, ya Dyrroth'u ya da diğerini bir şekilde bulup sıyırmamız lazım aradan. Bak işte sıkıntı bu abi işte. Bana gelecekler. Biraz dağıtmak istedim orayı. Bak yanlış yapıyorsun saldırarak oradan. Yanlış yapıyorsun. Bitirmeye çalışacağım. Yer mi?
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Yemez bence. Yer mi? Yedi.
Popo'la uğraşma.
Yer mi? Siktir ya. Ölmeyin oğlum. Sakın ölmeyin bak.
Takımın lordu katledildi. İkide iki.
Van'dan tek attı bana. Tek yedik abi. Lord'un bizde kalması iyi oldu gene. En azından yanlardan <laughs> yanlışlıkla çalmış. İyi oldu ama o yanlışlık. Bu oyunu kaybetmeyelim arkadaşlar. Bu bugünün son oyunu. Tamam mı? Güzel bitirmemiz lazım. Bir de şuraya bakmamız lazım. Şuraya gelecekler. Zilon koş.
Kuleniz saldırı altında.
Bitiremez ki koşarlar. Of cana bak. Abi ölümüne saldırıyoruz kuleye, tamam mı? Zilong yukarıdan git, yukarıdan kimseye de yakalanmadan git. İki tane vur patlayacak zaten.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Çabuk geliyorum ben de. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum minyonlara göstermeyeceksin kendini manyak. Gizlice gideceksin. Gizlice gizlice gizlice. Ben şu an gidiyorum.
Arkadaşın katledildi.
Ah, siktir, gösterdim herhalde kendime.
Geri çekil.
Kupa, Popol'un en kıymetli arkadaşıdır.
İyi köpeği tuttu. Az daha beni tutuyordu. Tamam sorun yok. Saniyeler içinde köpeği öldürdüler.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü Kupa?
Saniyeler içinde. Yani ben bunlara dayanamam abi. Alfa burada. Dairot'la Alfa ayrı. Dairot'u kesebilir miyim acaba? Riske atayım mı?
Bu insanlar çok...
Yok atmayayım. Alfa'ya deneyeceğim.
Popol'la uğraşma.
Çıkart abi bunu buradan. Çok iyisin. Kes sen onları. Kes. Sana gelecekler şimdi. Franco burada. Reddy duruyor mu? Reddy kesmiş.
Komik olan nedir?
Dairot.
Ben Kuzey Diyarı'ndaki en cesur çocuğum.
Dairot'u çıkartabilirsem eğer. Ölme sakın orada. on saniyem var. Dairot'a gelsene. Dairot'u keselim. Ama bekle. beş, dört, üç, iki, bir. Tam ara Dairot'u. Ara, bulabileceğim, bulabileceğim mi?
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Base'de mi? Tamam görmedim. Tamam.
Popol!
Abi pusarak oynayacağız. Çok güzel oldu bunu kesmemiz. Al buraya. Bitir bunu. Bitir bitir bitir. Bu niye bu kadar zor ölüyor anasını satayım. Normalde tek başıma kesiyordum ben bunu. Şimdi bak ben T F'ye girme. Bak Atlas'ın peşinden gitmeyin. Bırakın ölsün. Yanlış yaptı. Aha Dairot. Aha Dairot. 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 Yakala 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 yakala.
Yoluma neden çıkıyorsun?
Koş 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 koş. Mide koş şimdi. Gel benimle gel benimle oyna benimle. Arkalarından dalacağız. Arkalarından. Arkalarından. Bak One One'ı tutuyorsun bak. One One tamam mı? Hedefin One One. Bekle.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Bekle lan. Bekle oğlum şimdi değil. One One'ı bir şekilde tutmamız. Aha tut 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 tut.
Popol'la uğraşma.
Tutmadın kaç. Tamam çekil. Franco'ya vuruyorum. Ama ölmez. Çektin mi?
Seri katil. Takım Buraya kadar.
Tamamdır, bitti. Bitti, savunma yapacak kimse kalmadı. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Bu son oyunumuz. Hareketliydi. Ha, yaklaşık altı team fight attık. altı team fight'ın iki buçuğunu biz kazandık. Geri kalanını rakip kazandı. Kaybetmemizin sebebi de tamamen geyik oynamamızdı. İşte benim en başta Dyrroth ölmem falan filan. Ama güzeldi. Elinize sağlık. Son oyunumuzdu. dokuzuncu oyun. Keyifliydi. Bunların hepsini YouTube'da zaten izleyebiliyor olacaksınız. Şimdiden iyi seyirler olsun.